Allah'la Tanışma Defteri. Hatice Kübra Tongar'ın hazırlamış olduğu çok güzel bir eser, eğlenceli bir eser. 8 yaş ve üzerine tavsiye edilmiş. Allah'ın varlığı ile ilgili Nedim isminde bir çocuğun köyde dedesi ve ninesiyle, onların rehberliğiyle sorularına cevaplar bulduğu, eğlenceli bir köy hayatının da işlendiği, yaz tatilini köyde geçiren, köyü çok seven bir çocuğun Allah'ın varlığı, tekliği, kainatı yaratması ile ilgili ilkokul, ortaokul, lise, ben bir yetişkin olarak okudum. Gayet eğlenceli bir üslubuyla hazırlanmış, bol resimli, işte resim, çizgi resim şeklinde, büyük harflerin böyle etkileyici, ünlemli, anekdot şeklinde, bilgi notu şeklinde yazıların olduğu güzel bir kitap. Tavsiye ediyoruz. Hatice Hanım'ın diğer kitaplarını tavsiye ettiğimiz gibi bunu tavsiye ediyoruz. Teşekkürler.